Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerle parfüm, cilt bakımı, moda ve hayatın diğer tatlı zevkleriyle ilgili her şeyi paylaşıyorum. Bugünse sizlerle en sevdiğim 5 Amouage parfümü hakkında konuşacağız. Top 5 Amouage parfümlerim şu an önümde. Tekrar tekrar satın alacağım Amouage parfümleri. Eğer bu parfümleri merak ediyorsanız ne yapıyorsunuz? Bir içeceğinizi alıyorsunuz ya da acıkır gibi olduysanız atıştırmalık bir şeyler alıyorsunuz. Çıkıp geliyorsunuz, beni yine burada buluyorsunuz ve de bu Amouage parfümleri hakkında konuşmaya başlıyoruz. Evet, şimdi bugün en sevdiğim 5 tane Amouage parfümünden bahsedeceğiz. Fakat bu parfümlerin ayrıntılarına geçmeden önce sizlere birkaç noktadan bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki, biraz sonra izleyeceğiniz parfümlerin hiçbirisi Amouage'ın erkek serisinden gelmiyor. Bu demek olmuyor ki o seri kötü, o seri yetersiz. Hayır, asla. O seride de mutlaka denemeniz gereken, tecrübe etmeniz gereken ürünler var ve de onların da kokularını beğeniyorsanız yine rahatlıkla Amouage'a para harcayabilirsiniz. Fakat benim için erkek serisindeki ürünler Amouage'dan beklediğim duygusallığı, kompleksliği ve de harmanlanmadaki pürüzsüzlüğü vermediği için benim bu ilk 5 seçimim kadın serisinden geliyor. Fakat bildiğiniz gibi Amouage'ın erkek ve kadın serisi arasındaki çizgi çok belirgin değil. Arasında geçişler olabiliyor. Onun için bu parfümleri genellikle unisex olarak düşünebilirsiniz. Aynı zamanda bu parfümler için söylemek istediğim bir başka nokta ise şudur. Şimdi şöyle gelin oturalım. Merkezdeyiz ve de iki tane zıt gücün üzerimize etki ettiğini düşünelim. Bu taraftan bir tanesi bizi sağa doğru çeksin, benim sağıma doğru ve bu güç ihtiras, arzu ve de seksi bir güç olsun. Bir tarafta ise, diğer sol tarafta ise böyle bu tarafa doğru stabilite, sevgi ve de dayanışmanın olduğunu düşünün ve de bu iki zıt gücün ortasında kaldığınızı düşünün. Bu durumda iki taraftan da çekiliyorsunuz. Amouage bence bu tarafımızda. Yani Amouage parfümleri genel olarak ihtiras, seks ve de arzudan arındırılmış olup daha çok stabilite, olgunluk, sevgi ve dayanışmayı temsil ediyor benim için. Şimdi bu parfümler için seksi ve ihtiras içermediğini söylesem de ay tamam işte bu yine başladı, duygusala bağlayacak, Love Don't Be Shy'daki gibi olacak, bu ara aşık mı oldu nedir diyorsanız bilmiyorum ne olduğumu, yeni yalan zamanlar bildiğiniz gibi kolera günlerinde aşk, korona günlerinde aşk, her şey mümkündür ama Demek istediğim şu ki bu parfümleri ben seksi ya da ihtiraslı ya da kinky olarak görmüyorum. Bunları ben daha çok olgun, iyi harmanlanmış, tecrübeyi temsil eden, duygusallığı temsil eden ürünler olarak görüyorum. Ve bu nedenledir ki ben bu önümdeki 5 parfümü biraz sonra anlatmaya başlayacağım. Daha çok olgun bir kesime öneriyorum ya da olgun bir kesime hitap ettiğini düşünüyorum. Fakat bu demek olmuyor ki benim yaşım 35'ten az. Ben bunları kullanamaz mıyım? Hayır. Bu listedeki bir parfüm beğeniyorsanız ya da dünya üzerinde genel olarak bir parfüm beğeniyorsanız ve o parfüm sizi memnun ediyorsa, mutlu ediyorsa yaşınızın önemi yok, parfümün de yaşının önemi yok, etrafın ne dediğinin hiçbir önemi yok. Size her zaman söylediğim gibi parfümde tek kural kullanıcının mutluluğu. Şimdi bunlardan bahsettikten sonra listeme geçiyorum. Şimdi listemin ilk sırasında Amouage Interlude Woman olacak. Bu koyu mavi lacivert şişede gelen parfüm ve de ben bu parfümden daha önce kanalımda bahsettim ve de çok güzel bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde yorumladım. Şimdi o videoyu yukarıdaki card section'ında ya da aşağıdaki description box'ta bulabileceksiniz. Bunun ayrıntılarına girmeyeceğim. Fakat şunları söyleyeceğim. Benim için vazgeçilmez olan Amouage'lardan bir tanesidir. Performansı mükemmeldir. Sillaj mükemmeldir. Özellikle soğuk havalarda sonbahar ve kışa çok yakışır ve benim tenimde cayır cayır yanar. Şimdi bildiğiniz gibi Amouage parfümlerinde genel bir DNA var. Özellikle bu bahsedeceğim 5 parfümün geri planında, background'unda hissedilebilir bir Amouage DNA'sı var. Bu DNA ne? Biliyor musunuz? Bu DNA'yı ben size şöyle anlatacağım. Böyle büyük, eski bir kiliseye gittiğinizi düşünün. Gayet böyle antikalarla dolu. Yani yeni bir şey yok o kilisede. Gayet böyle tarihi bir kiliseye gittiğinizi düşünün ve o kilisedeki kutsal suyla elinizi yıkadığınızı düşünün. Ama bu elinizi yıkarken kullandığınız sabun ise çok pahalı, saf bir sabun ve siz bu kutsal suyla sabunu elinizi yıkarken arka planda da kiliseden gelen kokuları düşünün. Hafif tütsülü, hafif odunsu, hafif animalik derili. Bu iki kavramın oluşturduğu DNA bence Amouage DNA'sını temsil ediyor ki benim bu 5 parfüm seçimimdeki ortak nokta da bence bu Amouage DNA'sını rahat olarak hissetmem. Bu DNA'nın yapısına baktığımızdaki bu kiliselilik havası, tütsülük havası şu an ekranda görmüş olduğunuz olan Koyu mavi lacivert renkli olan Amouage Interlude Woman'da bence bu listedeki diğer 4 parfüme göre daha fazla hissedilebilir. Yani ne diyorum size ben burada? Bu parfümde ben incense notasını fazla alıyorum. Bu parfümdeki yanıklık duygusu ya da sıcaklık duygusunu, amberimsi dokunuşları çok güzel alıyorum. Ve bu nedenle ki ben bu parfümü soğuk zamanlara çok yakıştırıyorum. Tenimde cayır cayır yanıyor. Ve de dediğim gibi ayrıntılı yorumunun yapıldığı videoları da yukarıda ve aşağıda bulabileceksiniz. Benim için değişilmez olan Amouage'lardan bir tanesidir. Amouage Interlude Woman. Çok güzel. Şimdi önümde 3 tane parfüm var. Şimdi bu 3 tane parfümle ilgili sorun şu. Biliyorsunuz ben bilir burun değilim. Ben bir parfümün kapağını açıp ya da koluma sıkıp çat çat çat, üstte bu nota, ortada bu nota, altta da bu nota var diyemiyorum. Sadece belli başlı genel olarak hissedilebilir akorları seçiyorum ve de bazen notaları seçebiliyorum. Ya da bunları yaparken de Fragrantica'dan yardım alıyorum. Şimdi bu önümde gelecek olan 3 tane parfüm çok zor parfümler. Çünkü bu parfümler Amouage tarafından çok iyi harmanlanmış parfümler. Eğer bir parfüm çok iyi harmanlanmış ve pürüzsüzse o parfümdeki notaları birer birer seçmek benim için çok zordur. Bu markayı bana yaşatan, bu olayı bana yaşatan başka bir marka ise Roja'dır. Ben Roja'da da notaları tek tek seçemem. Ve nitekim bugün bu biraz sonra bahsedeceğimiz 3 tane Amouage parfümüne geldiğimde de maalesef notaları tek tek seçemiyorum. Genel olarak Fragrantica'ya baktığımda bir fikir oluşuyor kafamda. Ama ben parfümü sıktığım zaman yine bir şekilde bu ayrı ayrı notaların ya da hissiyatların üzerine burnumu koyamıyorum. Ben onun için bu 3 parfüme geçtiğimde şöyle bir şey yapacağım. Bana daha çok ne hissettirdikleri ve de bu Amouage DNA'sını, bu bahsettiğimiz Amouage DNA'sının nerede nasıl bir şekilde konumlandırdıkları ya da o skalada hangi yere denk geldiklerini anlatmaya çalışacağım ve de kendilerine özel karakteristiklerini belirteceğim. Şimdi bu 3 parfüme geçmeden önce şunu söylemeliyim ki bundan sonra listenin devamında gelecek olan 4 parfümün de performansı Interlude Woman kadar iyi değil. Benim için Interlude Woman 8 ile 10 saat arasında bir performans veren parfümdür ve de 1 ve 2 saatte mutlak mutlak çok büyük bir yayılıma sahiptir. Fakat bu 4 parfümde ise işler biraz azalıyor. Fakat bu demek değil ki performansları düşük. Hayır, bunların hepsinden yine çok rahat 6-8 saat performans ve kalıcılık alacaksınızdır. Aynı zamanda yine 2 saate kadar da güzel, kuvvetli bir yayılım olacaktır ki bu parfümlerden bir tanesinin siyajını ben çok beğeniyorum. O parfüm de listenin sonunda. Şimdi gelin bu ortadaki 3 parfümden ilkiyle başlayalım. Jubilation 25.
Jubilation 25 Amouage'ın 25. yaş dönümünde ortaya çıkarılmış, piyasaya sunulmuş bir parfümdür. Kadın versiyonu ve de erkek versiyonu vardır. Benim için kadın versiyonu her zaman tercih sebebidir. Neden? Biliyorsunuz Roja Diaghilev parfümü var. Şimdi ben de o parfümün 15 ml'lik bir dekantı var ki bu dekantım azalıyor. Şimdi ben bu parfümle ilgili ayrıca bir video yapacağım Roja Diaghilev ile ilgili. Çünkü ben bu parfümü indirimde gördüğüm an full barrel olarak satın alacağım. Şimdi Fragrantica'ya baktığımızda bu parfümün Roja Diaghilev ile benzerlikleri olduğunu söylüyor. Şimdi zaten benim Jubilation 25'ın da hayatıma girişi o benzerliği görmemle başladı. Önce denedim. Ne diyeyim size? Hafif bir benzerlik aldım. Ama bu parfümde Diaghilev'in verdiği kompleksliği ya da onun verdiği karmaşık çiçeksi hayvani dokunuşu ve onun verdiği o çok kaliteli şipre dokunuşu alamadım. Ama onun yerine ne buldum biliyor musunuz? Amouage'ın çok çok iyi karıştırdığı, çok harmanladığı, çok kendine özgün, bir taraftan böyle şipre havası veren, diğer taraftan da böyle hafif temiz ama bu temizliği yaparken de hafif alttan alttan hayvani, animalik dokunuşları da döşeyen bir parfümle karşılaştım. Şimdi bu parfümün bir yumuşaklığı var. Bu parfümde bir sabunsuluk var. Ama bu parfümde aynı zamanda notaların da listelenmese bile bir oak moss havası da, yani bir şipre havası da seziyorum. Bu parfüm beni benden geçirdi diyebilirim sıktığımda koluma. O kadar beğendim ki. Şimdi yine gelin şöyle bir sıkalım. Yani açılışı çok güzel. Açılışında bir ekşilik var. Genel olarak yani zaten bildiğiniz gibi bu şipre ekşiliği gibi bir açılış mümkün. Ama bu ekşiliği de çok seviyorum. Çünkü o kadar güzel dengelenmiş ki ve de çok yaşamadan hemen bu sabunsu gibi, pudralı gibi. Aynı zamanda oryantal gibi, şipre gibi. Ne olduğu belirsiz ama çok güzel bir yapıya dönüşüyor. Bu parfüm bence <laughs> Amouage'ın portfolyosunda mutlaka denemeniz gereken parfümlerden bir tanesi. Bu parfüm yaşlı kokuyor, bu parfüm seksi kokmuyor, bu parfüm oturaklı kokuyor, bu parfüm duygusal ve bu parfüm kompleks. Ama bütün bunları yaparken bana Çok güzel duygular yaşattırıyor ve de bu önümde bahsedeceğim 5 parfüm arasında notalarında listelenmese bile en büyük animalik dokunuşları, hayvansı dokunuşları aldığım ürün Kreasyon Jubilation 25. Şimdi bir sonraki parfüm Memoir olacak ve Memoir aslında deri ve şipre parfümü olarak geçiyor. Ki bu arada bu durumda ben biraz bu tanımlamadan uzaklaşıyorum. Çünkü ben Memoir'da Jubilation 25'te hissettiğim kadar ki animalik dokunuşu hissetmiyorum. Bu tamamen benim yanılsamam olabilir. Fakat şu an bunu kokladığımda ben alttan bir temizlik, oak moss havası, hafif çok az bir çiçeklilik ve ambersi bir dokunuşla birlikte nedense burnuma hafifçe böyle hızlıca dokunan bir animalik varoluş da hissediyorum. Anlatamıyorum. Çok karışık, çok iyi harmanlanmış. Ama ne söylüyorum? Eğer benim gibi amuajlarla ilgileniyorsanız Jubilation 25'a bakabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bundan sonra gelecek olan parfüm Memoir. Memoir da yine Amouage'ın çok güzel harmanladığı, bu terimi daha önce de kullandım. Duyan herkesin geldiği, yatıya kaldığı, kimin eli kimin cebinde belli olmayan, kim kiminle yattı belli olmayan, herkesin toplu seks yaptığı bir parfüm. İnanır mısınız şu parfümü şöyle kokladığımda genel bir nota ayrımında bulunamıyorum. Şöyle tekrar gelin bunu sıkalım. Dediğim gibi bu benim beceriksizliğim olabilir. Beni referans almayın. Ben sadece bu parfümü kokladığımda gerçekten bir hatıra defterini açıp anılara memuar şeklinde bakıyorum. Eski bir hava var. Ferah bir hava var. Ama alttan alta gelen bir yaşanmışlık, böyle bir ıslaksı hava da var ki ben bunun verilen patchouliden kaynaklandığını düşünüyorum. Ben bu parfümde ne kadar fazla patchouli var bilmiyorum ama bu genel olarak bir şipre havasının verdiği bir patchouli'yi de seziyorum. Bununla ilgili deri notasından bahsediliyor. Ben deri notasını çok iyi seçemiyorum ama bunun nedeni bu parfümün çok iyi yapılmış olması olabilir. Çok olgun bir parfüm. Amouage'ın bu sabunsu, DNA'sının sabunsu kısmının ben hissedildiği bir parfüm olduğunu düşünüyorum Memoir'ın. Memoir'ındaki bu sabunsu olay aslında ilk 2-3 saatte bayağı hissedilir. Özellikle sillaj olarak burnunuzu yaklaştırdığınızda daha kompleks bir kokuyla karşılaşmış olduğunuzu görebilirsiniz. Ama nitekim Tanımlayamıyorum. Dediğim gibi bu o kadar çok tütsülü olmasa da hafif bana bir aldehit, yani aldehitli bir hava da veriyor. Hafif böyle bir ilginç bir dokunuşu var. Bu tamamıyla kendine özgü bir parfüm. Bu çok güzel bir parfüm. Bu olgun bir parfüm. 40-50 yaş üzeri bir parfüm. Bu aslında biraz da böyle boğazı hafif hafif düğümlenmiş, duygusal bir parfüm. Ve de teninizde yaşadıkça daha çok ferahlayan, sanki böyle biraz daha kendini sakinleştiren bir parfüm. Kutusu siyah bunun gördüğünüz gibi. Bu parfüme bakabilirsiniz. Ben öneriyorum. Benim için mutlaka her zaman ilk 5 Amouage'da olacaktır. Evet, şimdi Amouage'ın bomba parfümlerinden bir tanesiyle devam edeceğiz. Ama gelin önce küçük bir yudum alalım. Bu parfüm çok tatlı bir şişede gelecek. Ay, mıknatıslı kapaktan tutmaya çalıştım, düştü. Fate Woman. Evet, Amouage'ın yaptığı en iyi parfümlerden bir tanesi net. Amouage'ın yaptığı en iyi şipre parfümlerden bir tanesi net. Egemen, sen bu parfümden ne anlıyorsun derseniz cevabı zor. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ama ferahlık var. Bana alttan alta gelen metalik bir his de var. Ama bu metalik his parfümün geri kalanıyla o kadar iyi dengelenmiş ki birden yukarı çıkıyorsunuz, şık oluyorsunuz. Oradan aşağıya gelip Amouage'ın sabunsu dünyasına, olgun yaşlı dünyasına geçiş yapmış oluyorsunuz. Ama diğer yandan da sağdan soldan modern zamanların çekim güçleriyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani tam anlamıyla kaderinizin nereye gittiğini anlayamadığınız, ortada hop diye oturduğunuz, gökyüzünde yıldızların bir şekilde kendilerine göre şekil aldığı bir parfümle baş başa kalıyorsunuz. Yani ben diyorum ki Amouage Fate Woman'ı herkes kendine göre yorumlayacaktır. Bu demek değil ki bu parfüm aslında çok kompleks yollardan geçiyor. Hayır, aslında o kadar kompleks, kompleks ama teninizdeki zamanı boyunca çok büyük değişimlere uğramıyor belki. Ama ilginç bir hava veriyor, genç bir hava veriyor ama aynı zamanda çok güzel bir şipre hava veriyor. Bu parfümler arasında en hipnotik ikinci parfüm olduğunu düşünüyorum bunun.
Ve ben burada açıkçası bu Amouage'ın incense, tütsülü yanan, yakılan havasının, yani Interlude'da çok büyük şekilde gördüğüm bu havanın daha az hissedilir olduğunu düşünüyorum. Bu demek olmuyor ki Amouage'ın DNA'sındaki o sabunsu yapı burada baskın. Hayır, onu da hissetmiyorum. Bu çok iyi. Şöyle söyleyeyim, benim Top 5 Amouage listemdeki en kalifiye parfümü koklamak istiyorsanız bence ilk tercihiniz Fate Woman olmalıdır. Yine söylediğim gibi İhtiras ve Arzu'dan belki uzak ama daha çok kompleks, daha çok duygusal, daha çok oturaklı, daha çok tecrübeleri, duygusal eğitimi akla getiren, çağrıştıran bir parfüm Fate Woman. Evet, şimdi bu listemizin son parfümüne geçmiş oluyoruz ve son parfüm anlatması benim için aslında kolay ve de zaten ben bu parfümden de daha önceki videolarımda bahsettim. Gül parfümleri videosunda bu parfüm Amouage Lyric Woman. Şimdi peşin peşin söylüyorum, cesaretimi topladım. Ben Amouage Lyric Woman'ı Amouage Lyric Man'den daha iyi buluyorum. Neden daha iyi buluyorum derseniz daha kompleks, daha iyi harmanlanmış, daha çekici ve de ilginç bir çekicilik var dediğim gibi. Bir taraftan bu iki tane zıt güç burada hissediyorum. Böyle açılışta hafif baharatlı bir olayla böyle hafif sizi heyecanlandırırken kuruyuşa geçtiğinde gülden geçerek hafif böyle miskli bir dry down'la kuruyor, sona kuruyor ve de ben bu parfümün kuruyuşunu bir hayli bağımlılık yapıcı buluyorum. Bir hayli hipnotik buluyorum. Size ne demiştim? Bu listedeki en son parfüm Lyric ve bence bu listede siyajı, gerisinde bıraktığı hava en hipnotik, en çekici olan parfüm bu. Ve bana sorarsanız ben Amouage serisinden bir tane gül parfümü seçecek olursam o Lyric Woman'dır. Çok yaşlı bir gül parfümü değil ama 20 yaşındaki bir insan da bu gül parfümünü sıktığında ne oluyoruz ya, bu kadar çiçek, bu kadar sabunsu, alttan alttan da gelen de hafif kiliseli hava, tütsülü hava ne diyebilir kendi kendine. Ama bana sorarsanız da piyasadaki en iyi gül parfümlerinden bir tanesini elimde tutuyorum. Şişesi siyah gözükebilir ama koyu kırmızı bordo bir şişesi var. Bunu ben daha önce Instagram'daki Reel videolarımda da yer verdim, feature ettim. Onlara da bakabilirsiniz beni Instagram'dan takip ediyorsanız. Ben Lyric Woman'ı çok beğeniyorum. Lyric Woman, size bir şey söyleyeyim, benim günlük hayatta kullandığım bir parfüm. Bu parfümlerin birçoğu aslında sonbahar ve kışa uygun parfümler olarak görülebilir ki özellikle Interlude Woman. Ama ben yazın oud sıkan bir insan olduğum için böyle bir saçmalık yapılır mı demeyin. Ben yapıyorum. Yazık, etrafımdaki Amerikalılar da alıştılar herhalde bana. Ben onun için bu parfümleri 7/24 365 kullanırım. Çünkü çok seviyorum. Beni mutlu ediyorlar. Beni derin hislere gönderiyorlar ve de bunları yaparken gün içinde kendimden gelen koku hoşuma gidiyor. Ve de bu sillaj konusunda en başarılılarından birisi de şu an elimde tuttuğum Lyric Woman. Evet. 5 tane Amouage parfümünden bahsettim. Bunlar benim en sevdiğim Amouage parfümlerimdi. Bunlar repeat purchase'ler. Bitse yine alırım. Tekrar alırım. Çok seviyorum bunları. Hepsi kendine özgün ama dediğim gibi o kadar karmaşıklar ki, o kadar iyi yapılmışlar ki mutlaka sizin kendi burnunuzun bu parfümleri deneyimlemesi ve koklaması gerekiyor. Size sorum, bana yazın aşağıda hangi Amouage parfümlerini beğeniyorsunuz? Hangilerinden mutluluk duyuyorsunuz kullanmaktan? Benim daha başka beğendiğim Amouage parfümleri de var biliyorsunuz. Portrayal Woman, Indolic, Yasmin, Yanan Yakılan, Hint Geceleri, Seksi Ateşli, aynı zamanda Sunshine Woman. Çok beğeniyorum. Kimse beğenmiyor. Luca Turin yerin dibine geçirmiş. Umurumda değil. I couldn't care less. Bayılıyorum Sunshine Woman'a. Aynı zamanda Love Tuberose, Lilac Love. Biliyorsunuz Amouage'ı seviyorum. Videoları da kanalımda mevcut. Ama bunlar günün sonunda her şeyi şöyle bir elden geçirip hepsinin boyunun ölçüsünü aldığımda seçeceğim 5 Amouage parfümüydü. Sizden de duymak istiyorum biliyorsunuz. İçinizde kalmasın, YouTube'da kalsın. Çıkın gelin konuşalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benimle birlikte vakit geçirdiğiniz için daha çok teşekkür ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.